Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Gamze Erçel ve ailesinden yepyeni piknik görüntüleri getirdim. İşte arkadaşlar, Aylin Mavi'nin piknikten en renkli, en güzel videolarını da videomuza ekledik. Herkes bu aileni çok beğeniyor ve yepyeni fotoğraflarını, videolarını çok merak ediyor. İşte sizler için bugünkü Gamze Erçel ve Caner Yıldırım paylaşımları. Hande Erçel ise Bodrum'da arkadaşlar. Bugün Hande Erçel'in de yepyeni paylaşımlarını sizlere ilettim. Umarım ki bu tarz paylaşımlardan memnunsunuzdur. Eğer bu tarz paylaşımları devamlı olarak görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.